Abo. O. Koş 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 koş.
Nereye kayboldu bunlar?
Hiçbir kamerada göremiyorum.
Hemen kameraların yerini değiştir.
Sizi hiçbir kamerada göremiyoruz.
Neler oluyor?
Beni duyuyor musunuz? Ekip beni duyuyor musunuz?
Orada durum nedir çocuklar?
Operasyon başarıyla tamamlandı müdürüm. Boris'in bütün gizli hesaplarını ele geçirdik.
Aferin.
Ancak Ali ve Yavuz Bey'den saatlerdir haber alamıyoruz.
Nasıl haber alamıyorsunuz?
Boris'in ikisini de kumarhane çıkışında kaçırttığını düşünüyoruz. Sizden kurtarma operasyonu için izin istiyoruz.
Hayır. Bunu yapamayız çocuklar. Böyle bir kurtarma operasyonu bütün planlarımızın çökmesine sebep olur. Nükleer başlığa bu kadar yaklaşmışken buradan geri dönemeyiz çocuklar.
Peki ne yapacağız müdürüm?
Maraz Ali ve Adanalı'nın kendi becerileriyle kurtulmalarını bekleyeceğiz. Başka hiçbir şansımız yok. Allah yardımcıları olsun.
Hala baygınlar. Şş, uyan lan.
Kalk lan, kalk.
Lan.
Alo.
Uyan lan, uyan, uyan.
Kalk hadi kalk.
Neredesiniz lan? Şerefsizler. Çek lan.
Geç, geç.
Çek. Bırak lan. Otur. Lan bırak. Otur. Lan. Çek elini. Çek elini lan.
Konuşma, dağıtırım beynini.
Şşt! Bekleyin. Onlar benim. Siz kendinizi uyanık mı sanıyorsunuz?
Ne kadar uyanık olduğumuzu bilmiyoruz ama senden uyanık olduğumuz kesin.
Boris Efendi. Nasıl aldım ama bütün paranı? Yarın akşam boşsan yine oynarız istersen. Para çok. He? İstersen bak tavla da oynayabiliriz. Valla. Valla para çok. Ne zaman istersen. He? <laughs> Ah, senin var ya. Ah. Ulan senin var ya. Ah.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz.
Kimsin lan sen? Şşş, kimsin lan?
Dur lan. Çekin lan elinizi. Çek. Çek.
Adamsan çöz ellerimizi de öyle konuş bizimle.
Yok yok. Benim kim olduğumu bilseydiniz beni üç kağıda getirmeye çalışmazdınız. Ölümden korktuğunuz kadar korkardınız benden.
Şu anda bizimle konuşurken ellerimizi bağlamak zorunda kaldığına göre biz senden değil, sen bizden korkuyorsun.
Demek siz kumar seven gençlersiniz. O zaman bir kere de bizim milli oyunumuzu oynayalım. Beyler, önce kim başlamak ister?
Bence hiç bizi yorma. Hemen kendi kafana sık o silahı. Çünkü ben seni ele geçirdiğimde çok daha acılı bir ölüm düşünüyorum senin için.
Sen çok konuşuyorsun. Sen başla o zaman. Beyler, kumarsa kumar. Bu gece buradan ya ikiniz de ölü çıkacaksınız ya da biriniz sağ çıkacak. Haydi oynayın beyler. Hayır, öyle değil. Arkadaşına tutacaksın silahı. Böylesi daha eğlenceli. Öyle değil mi? Alın işte size kumar.
Tamam ulan. Hadi koçum. Sık.
Sıra sende.
Hakkını helal et koçum.
Haydi bakalım. Giderek daha heyecanlı oluyor.
Hadi koçum. Sık.